Çevre Bakanlığı memur alımı yapacaktı arkadaşlar. Biliyorsunuz KPSS 60 puan ve üzerindeki arkadaşlarımız müracaat edebilirler. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 4B güncel memur personel alımı için yarın yani 2 Eylül müracaatların son günü. Sınavsız, mülakatsız sadece KPSS 60 puanla atamalar yapılacak. Neler gerekiyor, nerelere alım var? Öncelikle 4 büro personeli, 18 koruma ve güvenlik görevlisi ve 16 destek personeli olmak üzere toplam 38 kadro var arkadaşlar. Neler gerekiyordu genel şartlarda? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18 yaşında doldurmuş olmak, 35 yaşından gün almamış olmak, herhangi bir sosyal güvenlik ve emeklilikte aylığı almıyor olmak ve askerliğiyle herhangi bir problemin olmaması, yani askerliğini yapmış veya ertelemiş olmak gerekiyor.